Merhaba, ben Sinem Kasımoğlu. Yakın Doğu Üniversitesi'nde Yakın Doğu F M Müdürü olarak görev yapmaktayım. Ülke genelinde ve internetten yaptığı yayınlarla bütün dünyaya ulaşan Yakın Doğu F M bünyesinde son teknolojiyle oluşturulmuş bir yayın stüdyosuyla üç prodüksiyon stüdyosu bulundurmakta olup geniş donanımı ve sahip olduğu imkanlarla öğrencilerin eğitim ve uygulama alanlarına önemli katkı sağlanmakta. Yakın Doğu F M, içinde bulunduğu iletişim kompleksindeki tüm öğrenciler için hem doğal ortamında öğrenme sürecini geliştirmek hem de profesyonel yayıncılığın önemli ve vazgeçilmez noktalarının yakalanması amacıyla bir uygulama laboratuvarı misyonu üstlenmekte. Kuşkusuz Yakın Doğu F M'in bu kalitesinin arkasındaki büyük güce Yakın Doğu Üniversitesi'ne ne kadar teşekkür etsek azdır. Yaklaşık altmış ülkeden gelen seçkin öğrencileri, yüksek düzeydeki eğitim olanakları, çağdaş bir kampüs alanı içindeki fakülteleri, yüksek okulları, enstitüleri, laboratuvarları, kütüphanesi, yurtları, olimpik kapalı yüzme havuzu ve diğer sosyal ve kültürel tesisleriyle Yakın Doğu Üniversitesi tam bir dünya üniversitesi. Üniversitemiz bünyesinde yer alan İnovasyon ve Bilişim Teknolojileri Merkezi'nde bulunan I B M süper bilgisayarı hesaplama hızı ve kapasitesiyle kurulduğu yıl dünya üniversiteleri arasında on üçüncü sırada yer alarak bugüne kadar dünya çapındaki araştırmalara önemli katkılar sağladı. Sadece boyutlarıyla değil, sunduğu hizmetlerle de dünya standartlarını adaya taşıyan Yakın Doğu Üniversitesi Büyük Kütüphanesi de öğrencilerine sunduğu büyük olanakların yanı sıra Türk Dünyası Merkezi Kütüphanesi statüsünü üstlenerek önemli bir başarıya imza attı. Ve Yakın Doğu Üniversitesi'nin sağlık bilimlerindeki atılımının zirve noktası Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Yakın Doğu Hastanesi. Avrupa standartlarının üzerindeki teknolojik donanımı, seçkin hekim kadrosuyla uluslararası standartlar ve G C I akreditasyon kriterlerine uygun olarak hayat bulan Yakın Doğu Hastanesi, hastaların gerek medikal gerekse diğer ihtiyaçlarını en üst kalitede karşılamakta. Bizler Yakın Doğulu olmaktan gurur duyuyoruz. Gelin bu gururu hep birlikte yaşayalım. Sayın Kurucu Rektörümüz Doktor Suat Günsel'in de dediği gibi ülkesine ve toplumuna kendi hikayesini yazdırabilecek öğrenciler yetiştiren Yakın Doğu Üniversitesi'nin şanslı bireylerinden biri de siz olun.